Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kehf suresi 66. ayet-i kerime. Burada Musa Aleyhisselam'ın Hızır Aleyhisselam ile olan kıssası. Evliyaullah'ın hallerine çok büyük bir örnektir, misaldir. Bu işler, bazı işler var ki akılla anlaşılmaz. Hikmet-i ilahi deyip teslim olmak lazım. Gâle lehu Musa. Musa Aleyhisselam o buluştukları yerdeki zata, yani Hızır Aleyhisselam'a dedi ki: Hel ettebi'uke, sana tabi olayım mı? Ala en tuallimeni mimma ullimte rüşda. Sana öğretilenden doğruyu bulmama yardım edecek bir bilgiyi bana öğretmen için sana tabi olayım mı? Yani sende ilim var, rüşt var, isabetli şeyler var. Bunu bana Cenab-ı Hak bildirdi demek istedi. Sana geldim dedi. Sana tabi olmak istiyorum. Bana öğretir misin? İşte talebe olan kişi ne yapacak? Alime geldiği zaman ondan ilim talep ederken tabi olmayı istediği zaman ondan müsaade isteyecek. Gale inneke len testati'a ma'i sabra. Hızır Aleyhisselam dedi ki doğrusu sen benimle beraberliğe sabredemezsin. Ve keyfe tasbiru ala men lem tuhit bihi hubra. İç yüzünü kavrayamadığın bir bilgiye nasıl sabredeceksin? Yani zahiri şeriatın reddettiği bir iş olduğu halde sen de peygambersin. Bunu nasıl kabul edeceksin? Kâle seteciduni inşaallah sabira ve la asilike emra. Musa dedi ki inşallah dedi, sen beni sabredici bulacaksın. Sen emrine de karşı gelmem. Demek sana asi olmayacağım diyerek, sabredeceğim diyerek söz verdim. Evet. İnşallah dedi. Kâle fe in ittebateni felâ tes'elni an şeyin hattâ uhdise leke min zikra. Hızır Aleyhisselam dedi ki eğer bana tabi olursan sana onun hakkında bilgi verinceye kadar hiçbir şey hakkında bana soru sorma. Görüyor musunuz? Yani zahire bakıp da hemen itiraz etme. Ben sana açıklama yapana kadar bir şey söyleme. Açıklama yaparsam mesele yok. Açıklama yapmazsam soru sorma. Görüyor musunuz? Alimin talebeye karşı durumu da böyledir. İsterse ona açıklama yapmaz. Tabi olmasını ister. İşte mürit de mürşidine böyle teslim olursa sıkıntı yok. Ashab-ı Kiram da Efendimiz Aleyhisselam böyle teslim oldular. Entalaka gittiler. Hatta izâ rakiba fis-sefineti harakaha. Ta ki bir gemiye bindiler. Hızır Aleyhisselam geminin tahtasını yardı. Kâle Musa Aleyhisselam dedi ki ehrakteha, gemiyi mi yarıyorsun, parçalıyorsun? Lituğrika ehliha, içindeki ahalisi boğulsun. Ha? Lekad ci'te şeyen imra. Sen çok büyük bir iş yaptın ya. Bir hata yaptın. Yanlış bir iş yaptın. Bir yola geçeceklerdi. Orada gemiye binmeleri gerekiyordu. Gemiye bindiler. Geminin sahipleri onları aldılar.
Evet. Ve onlar da ücret dahi almadılar. Sonra giderken yolda Hızır Aleyhisselam geminin tahtasını koparttı. Geminin alt kısmından bir delik açtı. Bu durumda tabii ki Musa Aleyhisselam zahire baktı ki bu iş yanlış. Niye böyle yapıyorsun deyip şey yaptı. İtiraz etti. Kâle elem ekul inneke len testatiye ma'ye sabra. Dedi ki Hızır Aleyhisselam dedi ki ben sana benimle beraberliğe sabredemezsin demedim mi? Nasıl sabredeceğim? Kâle la tuahizni. Beni muhafaza etme, beni sorumlu tutma. Bir manesitu, unuttum şeyden dolayı. La turhikni min emri usra. Evet. Şimdi bana güçlük çıkarma. Ne olur beni idare et dedi. Unuttum dedi, kusura bakma dedi. Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki ilk olayda Musa'dan unutmak oldu. Ortancasında şart oldu. Üçüncüsü ahit oldu. Evet, sırayla gelince anlaşılıyor. Fentalaka gittiler tekrar. Hatta izâ lakiya gulâmen fekatelehu. Bir çocuğa kavuştular. Hızır Aleyhisselam çocuğun kafasını koparttı. Öldürdü onu. Kâle katelte nefsen zekiyeten bigayri nefs. Hiçbir cana karşılık olmaksızın bir suçsuz canı mı öldürüyorsun? Lekad ci'te şey'en nükra. Sen çok büyük bir çirkin iş yaptın. Ya. Çocuğun kafasını koparttı. Sen günahsız tertemiz bir çocuğu öldürdün. Daha buluğa gelmemiş. Sonra kısas da yok burada. Nasıl bunu yaparsın diye şey yaptı. Rivayete göre bu çocuk anasına babasına eziyet eden bir haldeymiş. Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki Hızır'ın öldürdüğü çocuk kafir olarak mühürlenmişti. Şayet yaşasaydı anne babasını elbette İslam ve küfre zorlayacaktı. Musa Aleyhisselam bu duruma tabi zahire bakıyor. Sen önceki yaptığın işten daha çirkin bir iş yaptın. Hani kemiği tamir edebiliriz ama çocuk öldü. Kâle elem ekul leke inneke len testati'ye ma'ye sabra. Hızır Aleyhisselam dedi ki ben sana demedim mi benimle beraber sabredemezsin. Evet. Kâle in seeltüke an şeyin ba'deha. Bundan sonra sana bir daha bir şey sorarsam dedi Musa Aleyhisselam. Felâ tusahibni. Benimle arkadaşlık yapma. Kat belâten min ledünni uzra. Artık benim tarafımdan hakikaten mazeretin sonuna geldim. Hani deriz ya Allah'ın hakkı üçtür. İşte böyle. Üçüncü hakta artık bitti. Fentalaka gittiler. Hatta izâ eteya ehle kariyetin istat'ama ehleha. Bir beldeye vardılar. Antakya deniyor. Oranın ahalisinden yiyecek bir şey istediler. Febev en yudayyifuhuma. Onları misafir etmekten, onlara bir şey vermekten çekindiler halk. O zaman demek öyleymişler. Fevecedâ fîhâ cidâren yuridu en yankadda. Yıkılmak üzere olan eğilmiş bir duvar gördü orada Hızır Aleyhisselam. Fekâmeh, onu hemen düzeltti.
Kale Musa Aleyhisselam dedi ki lev şi'te lettehazte aleyhi ecra. İstersen buna karşılık da bir ücret alabilirsin. Yani ücret alalım da karnımızı doyuralım deyince artık dananın kuyruğu koptu. Kale haza firaku beyni ve beynik. Bu işte senle benim aramda ayrılıktır. Sevinnebbüke bitevil ma lem testati aleyhi sabra. Ama sana diyor sabredemediğin şeylerin açıklamasını, yorumunu haber vereyim dedi. Emme sefinetu gemiye gelince fekânetil mesakine miskinlerin diye fakir insanların, yoksul kimselerin gemisiydi. Ya'melû fil bahri denizde çalışıyorlar, insan taşıyorlar, yük taşıyorlardı. Ferat en aybeha gemiyi ayıplandırmak istedim. Fekâne verâhum melikün ötede bir melik, bir cebbar bir kral vardı. Yehuzu külle sefinetin gaspa her bir sağlam gemiyi alıp gasp ediyordu. Gemiyi bozuk, kırık görünce el koymadı. Böylece gemi ne oldu? Bir tahta kırıldı. Gemi kurtuldu. Ya hikmet ilahi. Emmel gulamu çocuğa gelince fekâne bevahu mümineyni. Ana babası mümin kimselerdi. Fekaşîne en yurhikahuma tuğyâne ve küfra. Bu çocuk onlara karşı azgınlık edip nankörlükte onları boğması, onları azgınlığa ve nankörlüğe kaplaması, boğmasından korktu. Onlar anasını babasını da yoldan çıkaracaklar. Çıkaracaktı o çocuk. Feredna en yubdilehuma rabbuhuma. Rabbim istedi ki onu değiştirelim. Hayran minhu. Ondan daha hayırlısıyla. Zekaten temiz olmak bakımından. Daha temiz bir çocuk ona verelim istedi Cenab-ı Hak. Ve akraba ruhuma ve ana baba daha merhametlisini vermek için Cenab-ı Hak onu aldı, öbürünü verdi. Çocuğun öldü, başına bela geldi. Ne kızıyorsun? Allahu Teala ezelde bunu yazmış. Sen herhalde teslim ol, Hakk'a gidelim, cemali ba kemale seyredelim. Burada bak ne var demek ki ilerisini Hızır Aleyhisselam biliyordu. Musa Aleyhisselam bilmiyordu. O yüzden orada da itiraz etmiş oldu. Ve emmel cidaru duvara gelince yıkılan duvar etmişti. Fekâne li gulâmeyni yetimin fil medineti. Şehirde bulunan iki tane yetim çocuğun arsasında olan bir duvardı. Fekâne tahtehu kenzun altında lehuma ikisine ait bir hazine vardı. Babaları bırakmış. Fekâne ebuhuma saliha babaları salih kimseymiş. Onu bırakmış ki çocuklar onu alsın. Ferâde rabbuke en yebluğa şüddehuma. Rabbin murad etti ki çocuklar gençlik çağına ulaşsın, rüşt çağına ulaşsın ve estahrica kenzehuma alttan da duvarın altından hazineyi çıkarsın. Eğer duvar şimdi yıkılsaydı hazine ortaya çıkacak, herkes onu dağıtacaktı, alıp kapacaklardı. Ama çocuklar büyüyünce kendilerine tabii Cenab-ı Hak başka bir işaretle beraber o hazine orada bulduracaktı. Rahmeti ve Rabbik işte bu Rabbin tarafından bir rahmet olarak. Ve mâ fa'atu bunu ben yapmadım an emri. Benim kendi işimden dolayı yapmadım. Ben kendi kafama göre bunu yapmıyorum işte. Ehlullah böyledir. Kendi indinde, kendi mantığına göre yapmıyorlar. Zâlike tevil mâ lem test'a aleyhi sabra. İşte sabretmeye gücün yetmeyen şeylerin yorumu, açıklaması da budur. İç yüzü budur.
Evet. Çocuklar şehirde Esram ve Sariyem isimli iki yetim çocuk varmış. Duvarın altında babalarının bıraktığı hazine vardı. Babaları sahip kimseydi. Çocukların kuvvet çağına gelmesi irade edilmişti. 18 yaşında falan olmaları istenmişti. O zaman kendileri hazine çıkardı. Hızır Aleyhisselam burada geminin tahtasını kopartma işini kendine nispet etti. Çünkü zira çirkin olduğu belli zahirde. Fakat çocuğun öldürülmesi meselesi çok büyük bir mesele olduğu için bunu Allah-u Teala kastederek, cemi sigası getirerek Allah-u Teala tarafından verildi hüküm diye şey yaptı. Duvarın düzeltilmesinin de ise tamamen hükmü Allah-u Teala'ya isnat etti. Zira çocukların büyük rüşt ve kemal çağına ulaşması sadece Allah'ın kudret ve iradesiyle olup kulun bunda hiçbir tesiri yoktur. Evvelki mesele haddi zatında çirkin ve kabihti. İkinci mesele hayır ve şerri karşı gibiydi. Üçüncü mesele halis bir hayırdı. Evet. Böylece Musa Aleyhisselam gerçekten büyük bir peygamber olduğu halde Ululazm zahirde baktığı için, çünkü şeriat zahire bakar, itiraz etti. Ama işte Allah'ın adamları, melek olur, manevi adamlar olur. Bunların bazı işleri vardır ki zahirde ilk anda şeriatın muhalif gibi görünebilir. Orada ne yapılacak? O kişinin istikamet üzere yaşayan, ehl-i sünnet itikadında olan sağlam bir Müslüman olduğu bilindikten sonra hemen müdahale edilmeyecek. İşte Hallacı Mansur'u ne yaptı? Şeriat mahkemesi idam etti. Şeriat mahkemesi kendi açısından haklıdır ama o zatın halini anlayan birine sorulsaydı, o zatın kendi halinde olmadan, farkında olmadan, şuurunu yani tam şuurlu şekilde olmadığı anda onu söylemiş olduğuna kanaat getirerek af yönüne giderdi. Ama tabii ki bu işin önünü kesmek için zahire bakıldığı için ne yapıldı? Hüküm verilerek idam edildi. Ama o zat idam edildiği zaman kanı fışkırdı, ne yaptı? Enel hak yazdı. Yine kan, yine aynı şeyi söyledi. Yani nasıl ki ağaçtan Cenab-ı Hak Musa Aleyhisselam'a nida etti. Enellah dedi. Başka bir taraftan da nida edebilir. Bu nidalar Allah'ın kelamı olma hasiyetinden Allah-u Teala'ya bize bildirir. Ama o şahıstan ortaya çıktığı için şeriatın zahirine zıt olduğu için ne yapıldı? O idam edildi. Herkes kendi durumuna göre ne olacak? Ahirete çıkacaktır tabii ki. Cenab-ı Hak inşallah şeriatın zahirini de koruyarak maneviyatı da kazanmayı bize muvaffak eylesin. İçi dışı, zahiri batını bir araya cem etmeye bizi muvaffak eylesin.